Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım. Kim bilir bu yerler şimdi gönlümde, ben seni unuttum çoktan belki de. Sen beni yaşarsın eski yerlerde, her şeyde sen varsın unutamadım. <clears throat> Müjdat geldi galiba, pardon. Biraz yersizdir, hemen geliyorum. Hemen, pardon, çok pardon.
Serkan gidiyor mu şimdi bu?
Bilmiyorum ki baba.
Ulan gittin tapınağa, bunu mu buldun geldin?
Kapat be. Farları kapat, farları. Edepsiz bir aileye geliyorsun, edepsiz. Ne oldu oğlum? Lan ne oldu, bir şey mi yedin? Müjdat sen misin? Alo.
Oy babamın koluna sokayım. Aa! Köpek! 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 Kaç!
Ne oluyor ya?
Baba ne oldu?
Kim bu adam? Adam madam değil, bambaşka bu amına koyayım. Kaçın! Kaç anne gel! Melis elimi tut! Melis!
O ne lan? Durun durun. Bir dakika.
O neydi baba?
Ne bileyim oğlum ben.
Baba bir maske takmış olmasın.
Kim takabilir kızım?
Fikret abi elim.
Ha pardon.
Ne gördünüz Fikret Bey?
Yani tam net şey yapamadım, seçemedim de ben Müjdat diye gittim fakat bambaşka bir insanla karşılaştım Şengül Hanım. Galiba yaban domuzuydu. Av mevsimi mi?
Hiç sanmam. Allah! Allah! Odun alın, odun alın birer tane.
Baba! Baba!
Alıyorum.
Kaçın.
Al kızım al.
Kaçın. Melis ayrılalım Melis. Melis ayrıl.
Ne diyorsun oğlum sen? Ara ara. Ne öyle ya?
Ya ne oluyor Eriş Bey? Ben atları doyurdum. Ne?
Dayı, Allah'ın adını verdim bir git.
Ne?
Kaçalım. Kapıyı kapı, kapıyı.
Allah'ım sen bize yardım et. Bir bela geldi başımıza anne.
Sakin olun.
Anne.
Sakin olun.
Allah'ım.
Emir, Selahattin Efendi'yi mi yedin?
Bunları düşünme Şengül, aklını kaybedersin.
Kapı açıldı. Sessiz olun. Şşt. Şşt.
Bu koku ondan mı geliyor?
Yok hanımım, ben altıma yaptım.
Hanginiz Fikret?
Ben, ben değilim.
Kim?
Fikret abi ne diyorsun sen ya?
Fikret kim kardeşim? Kimi getiriyorsunuz oyuna ya?
Ya sen ne karaktersiz bir adamsın ya.
Kelimelerini tartla konuş Eriş Bey. Daha yeni tanıştığım bir adamla. Herkesin zihniyeti kendine.
Senin adın ne?
Serkan abi.
Kimlikleri verin.
Ha pantolonum yukarıda kaldı.
Ben de cüzdanı arabada bırakmışım efendim.
Kimlikleri verin.
Unutmuşum. Kaçın Eriş Bey, kaçın!
Öldü mü Cüzdan, öldü mü?
İki el ateş ettim Eriş Bey, öldü galiba. Eriş Bey katil oldum, katil oldum efendim.
Ağlama lan ağlama, sakin ol. At o silahı elinden.
Ağlamam efendim.
Ya sen ne dal yarak bir herifsin ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ne demek Fikret benim? Ya ben ısırsaydı?
Kardeşim ısırdı mı?
Isırmadı.
E daha ne konuşuyorsun? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ya siz de bir şey söylüyorsunuz ama ben suçlu falan değilim ki. Ben Müjdat diye gittim, köpek çıktı. E ne yapayım, bunun suçlusu ben miyim yani? Eğer benim haberim varsa dünyanın herhalde orospu çocuğuyum ya. Ben hayvanla mı gezeceğim?
Arabalara.
Arabaların lastiklerini sırmış.
Eyvah.
Eve kaçın, eve kaçın, gelin, eve kaçın.